Sen uy- uyumadın mı?
Karşında duruyorum. Uyumuş gibi miyim? Niye soruyorsun? Gerçekten çok gereksiz.
Benim hatam. Tekrar sorayım. E, dinle bak. Sen neden hala uyumadın?
Çalışıyordum.
Nasıl?
Ne duymak istiyorsun?
Düzgün cevap veremez misin bana? Niye uyuyamadın dedim. Bunda ne var? Ne oldu?
Sen kendi uykunla ilgilen. Senin sabah işe gitmen gerek. Benim uykumu ne yapacaksın ki? Tek uyumayan ben değilim ayrıca.
Başka kim?
Paki abla. Geldiğine göre valizi verir misin şuradan?
İn.
Ben ne yapıyorum? Her şeyi tek tek söylemek lazım.
Hepsi. Hepsi.
Annem senin yemen için yemek ayırdı. Yersin.
Hepsi. Şundan bir kurtulabilsem. Hepsi.
Ağzınla ye.
Ne?
Yok bir şey. Daha kendine hayrı yok. Tutmuş bir de yardım etmek istiyor.
Hepsi.
Paki abladan gidip ilaç falan isteyeyim mi?
Ne demek istiyorsun?
Ne demek istiyor olabilirim? Bugün gördüm, Paki ablanın odasına ilaç götürdün.
Sen beni mi gözetliyorsun?
Yaşadığım oda başka bir şehirde değil, bu evde. Seni odasına girerken gördüm.
Evet. Paki hasta olmuştu. Ben de nasıl olduğunu sordum. O benim en iyi arkadaşım. Arkadaş olarak da sormam gerekiyor.
Neden her seferde en iyi arkadaşım diyerek bunu vurguluyorsun ki?
Peki sen neden buna bu kadar kızıyorsun? Paki ile konuşabilirim. Ne var bunda yani? O benim arkadaşım. Düğünden önce seninle konuşmuştuk. O bize hiçbir zaman sorun olmayacaktı.
Evet, senin arkadaşlığınla bir sorunum yok. Onunla istediğin kadar konuşabilirsin. İstiyorsan bütün gün konuşabilirsin. Hatta söylemene gerek bile yok.
O zaman
Ha, ama en yakın arkadaşın gecenin geç saatlerinde odamıza gelirse buna da mı susayım yani?
Arkadaşınla istediğin kadar konuşabilirsin ama onun odasında ya da burada değil.
Pakhi ile sorunun ne senin? Gören de senin onu kıskandığını falan zanneder.
Niye onu kıskanayım ki ben? Ama eminim o kıskanıyordur.
Sayı, o ses tonuna dikkat et, beni kızdırma.
Asıl sen dikkat et. Ben zaten o kadar bağırmıyorum. Ama sen bana demin bildiğin bağırdın. Bağırırsan arkadaşın gelir merak eder. Ne oldu Virat? İyi misin Virat? Sen bundan hoşlanabilirsin tabii, bir şey demem. Ama ben değil.
Sayı,
Ne oldu Virat? İyi misin?
Bak, haksız mıyım söyle.
sınırını aşma Sayı.
Ben az önce tartıştığınızı duydum da kendimi tutamadım. Ben bu yüzden gelmek istedim. Sayı benim yüzümden mi? Yani şey, Virat yanıma geldiğinden beri bu yüzden mi tartışıyordunuz? Virat, konuşsana. Sayı bu yüzden mi bağırıyor?
Tamam da neden geldin? Yani biz tartışıyor olsak bile neden bu saatte geliyorsun? Senin anlayacağın bizim tartışmamız çok normal. Biz evli bir çiftiz. Sen her tartışmamızda gelecek misin? Madem geleceksin, hiç zahmet etme, sen de bizimle burada kal. Her tartışmada tekrar tekrar buraya gelmekle boşuna uğraşma. Haksız mıyım?
Sınırını aşma.
Sen haklısın Sayı. Odana girerek hata yaptım.
Ne yani, Pakhi abla mı bana yol gösterecekti? Çocuk gibisin. Abla çünkü bana senin hasta olduğunu söyledi.
Dilini tutamıyorsun değil mi?
Ben sadece iyi misiniz diye gelmiştim.
Harika. Halbuki biraz senin için hasta oldu dedi. Sen de onun için geldin. İyi mi diye.
Sayı neler diyorsun sen?
Ben lafı hiçbir zaman dolandırmam. Ve içimde de bir şey saklamam.
Lütfen. Lütfen kesin artık. Ne yapıyorsunuz siz?
Eğer sohbet etmek istiyorsanız onun odası gayet müsait. Benim artık uykum geldi.
Senin gibi aynı şeyi tekrar tekrar söyleyen birine hiç rastlamamıştım. Virat, artık odama gelme lütfen. Yoksa Sayı ortalığı birbirine katacak.
<laughs> Paki bak ben...
İyi geceler.
Ben Pakhi ablayı haksız mı suçladım ki? Hayır hayır, haklıymışım. Kendisi söyledi. Tercih sonuçlarının gelmesine üç gün kaldı.
Ne oldu? Kötü mü oldun? Bugün çok mu tartıştın?
Hayır. Başım ağrıdı.
Peki neden bağırıyorsun? Haklıyım işte.
Eğer yardım etmeyeceksen kafamı da karıştırma. Susup uyu. Neyse, şimdi seninle kavga edemem.
Bence de. Yeterince kavga ettin.
Sakin Sayı, sakin, sakin.
Ellerini çek.
Sakin Sayı, sakin.
Ellerini çek Sayı. Biraz sakin ol ve arkanı dön.
İlacım Uşa halamda kaldı.
Uşa hala uyuyor olmalı. Bana ilacın ismini söyle. Ben de ecza dolabına bakayım bir.
Adı... Adını hatırlamıyorum. Hatırladığım tek şey üniversite sonuçlarımın açıklanması. Benim iyi bir okulu kazanmam gerek. Sonra kabul telaşı başlar. Yurt ücretini ödeyebilmem için burs almam gerek.
Yurtta mı kalacaksın?
Evet. Böylece burada kalıp başkalarının hayatına daha çok müdahale etmem. Ve benim için ödediğin üniversite ücretini sana geri ödeyeceğim. Hem de fazlasıyla.
Tamam. Anlaştık. Borcunu öde. Ama o zamana kadar sorgusuz, sualsiz istediğimi yapmalısın. Şimdilik de sessiz ol bakalım. Bir dakika.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.